dokuzuncu Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan yedi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz yetmiş ikinci yönerge, metni okuyarak tablodaki verilenlerin doğruluğunu belirleyiniz. Cevap. Üçüncü yönerge, aşağıda yatay ve dikey doğrultuda eşit aralıklarda noktalardan oluşan bir çalışma düzlemi ve bazı üçgenler verilmiştir. Bu üçgenleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Hangi üçgenlerin eş, hangilerinin benzer olduklarını bularak tablodaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Cevap. İkinci benzer veya eş üçgenlerin karşılıklı açı ölçüleri farklı mıdır? Açıklayınız. Cevap, benzer üçgenlerin de eş üçgenlerin de ayrı ayrı karşılıklı açı ölçüleri eşittir. Üçüncü benzer veya eş üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları farklı mıdır? Açıklayınız. Cevap, eş üçgenlerin tüm kenar uzunluklarının ölçüleri karşılıklı olarak eşittir. Benzer üçgenlerin ise karşılıklı kenar uzunlukları eşit değil, orantılıdır. dokuzuncu Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.